Ee, Valide Sultan. Valide Sultan seyirliğini kurmuş. Ee, seyirliği kuranda elbette ahali seyretmeye gelecektir. Ey ahali! Hakikat her daim ortada olmaz. Ey ahalim! Düşü benim düşümle bir olan ahalim. Sakın ha! Sakın ha bu hataya düşmeyesiniz. Sakın ha! Sakın ha bu iftiraya kanmayasınız. Eğer ki benim hatunumun bir hatası varsa onun cezasını bizzat ellerimle veririm. Adaletten bahseden Valide Sultan. Asıl senin adaletin yoktur. Ben kınımdakine adalet pusadı dedim. Şimdi diyesiniz. Benim adaletten saptığımı ne ara gördünüz? Valide Sultan. Demek oyunu çok iyi oynarım dersin ha Valide Sultan. Zalimlik sanatını en iyi ben icra ederim dersin ha. Ama yaptıkların ortaya çıkanda bunun bedelini çok kötü ödeyeceksin.
Hiçbir şey yapamazsın Osman Bey. Çünkü adalet herkes için eşittir.
Herkes aynı muameleyi görür. Malhun Hatun'un mahkemesi bugün gün batımından önce kurulacak. Malhun Hatun, devlete ve bana karşı işlediği suçların hepsinin cezasını çekecek. Ve sen Osman Bey, sen adalete boyun eğeceksin. Adalet herkes için var.
Benim adalete boynum kıldan ince. Ama gerçek olanla senin adaletin sahte. Sen yalnızca bir oyun kurmuşsun. O oyunu senin başına geçireceğim. Malhun. Aç merak etme.
Bile.
Alplar! Haydi.